Herkese merhabalar. Ee, Giresun'dan e, tüm dünyadaki tüm Giresunlara selamlarımızı iletelim. Botanik Bahçesi'ndeyiz. dokuz derecelik bir hava var. Ancak e, hava gerçekten soğudu. Ayağım buz gibi diyebiliriz şu anda. Ancak e, Giresunspor'umuzun haberlerini e, elimizden geldiğince dış mekanlarda yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yaz kış demeden e, dış mekanlarda yapmaya devam edeceğiz. Çünkü işimizi seviyoruz. Genç kardeşlerimize de hep bunu söylüyoruz. Sevdiğiniz işi yapın ya da yaptığınız işi sevilecek hale getirin diye. Biz yaptığımız işi sevilecek hale getirmeye çalışıyoruz. E, memleket için dediğimiz gibi işler yapmayı istiyoruz. Instagram'dan, e, YouTube'da mesajlarınızı görüyorum. Facebook'ta özellikle mesajlarınızı görüyorum. Çok mutlu ol- oluyorum. E, bu mutluluk da bize yetiyor arkadaşlar. Maddi anlamda zaten zaman zaman da şikayette de bulunuyoruz. Ancak e, memleket adına İstanbul'da, işte Türkiye'nin elimizden geldiğince her noktalarında Giresun adını duyurmaya çalışıyoruz diyorum. E, bu hafta bildiğiniz üzere Galatasaray'la karşılaşacağız. Ligin lideriyle karşılaşacağız. kırk beş puana sahip e, Ultra Aslanların da yer aldığı taraftar grubunun olduğu Galatasaray'la karşılaşacağız. E, öncelikle dün de bir kongre vardı. Bu kongreyi de değerlendireceğiz. E, Giresunspor tarihinde bir isim e, rekor kırdı. Bunu da konuşacağız. E, ancak kanalımıza abone olmadıysanız da lütfen e, en azından e, kanalımıza abone olmayı, gruplarınıza atmaya davet ediyoruz diyorum. Öncelikle bilet fiyatlarından biraz bahsedelim arkadaşlar. E, iki, iki türlü bilet açıklandı yönetim tarafından. Bir üç maçlık bilet, bir de Galatasaray maçına özel tek maçlık bilet. Ee, önce üç maçlık bilet fiyatlarını okumak istiyorum. Batı orta sekiz yüz elli T L, Batı alt köşe altı yüz T L, Doğu alt üç yüz elli T L, Doğu ve Batı üst üç yüz T L, kale arkası iki yüz elli T L, e, misafir, e, mis, kale arkası iki yüz T L olarak açıklandı. E, tek maçlık Galatasaray maçı için tek maç bilet almak isteyenler için ise e, Batı orta yedi yüz elli T L, Batı alt beş yüz T L, Batı Doğu alt, Doğu alt üç yüz T L, Doğu ve Batı üst iki yüz elli T L, kale arkası iki yüz T L, e, misafir tribünü için ise de iki yüz altmış T L olarak <clears throat> belirlendi. E, Galatasaray maçı için tek biletlik almak isteyenler yarın itibariyle, yani çarşamba günü itibariyle gişelerden biletlerine yükleme yapacaklar. Ancak e, ben hani üç maçlık maçları her zaman tercih etmişimdir. E, buradaki bilet fiyatları bana göre pahalı değildir. Evet, yaşam standartlarına bakıldığında pahalı gibi duruyor ama ben işin e, taraftar kısmına bakıyorum. Nedir bu? E, sadece Galatasaray maçına Ordu'dan belki üç bin kişi, belki dört bin kişilik bir grup gelecek. Atıyorum Gümüşhane'den, Amasya'dan gruplar gelecek arkadaşlar. O kişiler ben e, yedi yüz elli ise yedi yüz elli, beş yüz ise beş yüz, üç yüz ise üç yüz T L'ye versinler. Çünkü bir maçlık gelecekler. İkinci maçta Giresunspor'u desteklemeyecekler. Ben her zaman söylediğim şeyi tekrar söylemek istiyorum. Memleketimizin takımını sevelim. Giresunspor'umuzu destekleyelim. Bugün yani bu maçta Giresun kimliğinde Giresun yazıp da Galatasaray'a gol attığında s**ecek olacak. Yani ben onlara memleketliyim demek istemiyorum. Onlar benim gözümde e, arafta kalmış insanlardır. Yani memleket olgusu, memleket kavramı gerçekten çok farklıdır. Bizler mücadele ediyoruz. Soğuk, kış, yaz hiç fark etmez. Taraftarlarımız da Ümraniye maçına gelen taraftarlar dediğimiz gibi benim kahramanlardır. O soğuk havada, o statta yerlerini aldı. E, Atatürk Stadı'nda o beş bin kişilik taraftarımız stadı full gibi gösteriyordu. Ancak Çotanak Spor Kompleksi'nin büyük olmasından kaynaklı olarak beş bin taraftarımız geldiğinde maalesef stat bomboş gibi gözüküyor. O yüzden e, bu maçta stat full dolu olacak. yirmi iki bin yirmi sekiz kişi dolacaktır. Çevik kuvvet önlemleri e, sıklaşacaktır. Ve güvenlikler, oradan gelen güvenlikler olacak, işte Trabzon'dan gelen güvenlikler olacak. Bunların masrafları var arkadaşlar. Bu masraflar kesinlikle Hakan Başkan bu maçta rahatlayacaktır. Öncelikle bunu belirteyim. Ama e, ondan sonra oynayacağımız Kayseri maçında da lütfen şu stadı dolduralım. Gerçek Giresunların o statta yerini almasını istiyorum diyorum. E, kongreyi biraz konuşalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi dün kongre yapıldı. E, kongre neden kongre yapıldı diye soranlar var ise de yurt dışında yaşayanlar için özellikle belirteyim. Kongre şundan dolayı yapıldı arkadaşlar. Giresunspor e, federasyona tescil anlamında e, federasyonun da spor yasasından itibaren tüm takımlara A Ş, yavaş yavaş A Ş statüsüne geçilmesini için bir talimat göndermişti. Giresunspor da bu takvimi dün itibariyle açıklamıştı. E, o yüzden şu anda federasyonun e, sitesine baktığınızda Giresunspor Kulübü Derneği olarak gözüküyor. Du en azından o dernek statüsünden kaldırılmak için Giresunspor Kulübü adını alması için e, federasyona bir tüzük değişikliği yapıldı. Bundan dolayı bir kongre oldu. Olağanüstü kongre oldu. Seçimsizdi bildiğiniz üzere e, ve Giresunspor dernek statüsünde olduğundan dolayı İçişleri Bakanlığı'na bağlıydı. E, kulüp statüsüne geçtikten sonra Gençlik ve Spor Bakanlığı'na e, Spor Bakanlığı bünyesinde e, imza işte işlerini Spor Bakanlığı üzerinden e, yapılacak. Spor Bakanlığı'na bağlandığından dolayı tüzük değişikliği oldu dediğimiz gibi. Giresunspor'un borcu açıklandı arkadaşlar. yüz seksen beş milyon denildi. E, bunun yirmi beş milyonu S G K ve vergi borçlarıydı. Bu borçları sildiğimizde yüz altmış milyona tekabül ediyor. E, şöyle bir hesap yaptım. Bilmiyorum bana katılırlar veya katılmazlar. Şimdi Borya bizim üç yıllık futbolcumuz. Borya'yı hani dört milyon euroya varsa dört milyon euroya sattığımızı varsayıyorum. seksen bir seksen iki milyon civarında bir bir miktar yapıyor. Yani yüz altmış milyon borç olarak tekabül ettiğimizde seksen milyon çıkardığımızda Yaklaşık olarak seksen milyonluk bir borç kalıyor. E, T F F birinci Lig'den Süper Lig'e çıktığımızda ise borcumuz elli beş milyon liraydı. E, yani kırk iki dediler, elli beş dediler, sonradan işte altmış dediler falan. Ben elli beş olarak baz alıyorum. elli beş milyon olduğunu varsayarsak iki senesi hani düşmek olarak düşünmeyin. Yani o şekilde değil, bir hesap yapıyorum sadece, sesli düşünüyorum. Yani seksen milyon civarında bir borç kalıyor. Dün açıklanan verilere göre. Yani bu da hiçbir şey arkadaşlar. Süper Lig, Süper Lig'de olan bir takımın yüz altmış milyon borcun olması da bence hiçbir şey. Çünkü e, Fenerbahçe'de işte Mia Zajc'ın e, bonservisine bakıyorum. beş milyon altı milyon eurolardan başladığını varsayıyoruz. E, yani büyük takımların bir futbolcusuna, iki futbolcusu diyelim, iki futbolcusuna eşdeğer bütçelerle Süper Lig'de on ikinci sırada yer alıyoruz. Öncelikle nerede olduğumuzun lütfen bir farkına varalım. Tekrar, tekrarlamak istiyorum. Bu hafta buraya hangi takım geliyor diye soracak olursam Galatasaray diyeceksiniz. Galatasaray'ın Giresun'a gelmesi bundan beş sene önce hayaldi arkadaşlar. Ancak kupa maçı olduğunu hatırlayalım. Fenerbahçe buraya geldiğinde, iki defa geldiğinde herkes bayram etmişti. Herkes çok sevinmişti. Hatta Dodo'nun saçma sapan bir penaltısı vardı. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Fernandao gelmişti. Atül, <clears throat> Fernandao gelmişti işte Fenerbahçe'de. Ee, birçok isim, Bruno Alves'ler gelmişti. O dönemleri direkt gözümün önünde e, hatırlayalım. Çok mutlu olmuştuk. Kjaer oynamıştı keza. Şu anda Milan'da oynuyor kendisi. Ee, Milan ya da Sevilla, tam emin değilim. Sevilla'da olabilir. Ee, bu üst düzey futbolcular Fenerbahçe gibi takım, e, büyük takım diyoruz. Giresun'a geldiğinde mutlu oluyoruz diyoruz. Bugün ise Galatasaray e, sayfaları yüz on yıllık tarihlerinde en önemli maça çıktıklarını belirtiyorlar. yüz on beş yıllık tarihlerinde en önemli maça çıktıklarını belirtiyorlar. E, bu mutluluk, bu gurur e, bize yeter arkadaşlar. Bu onur bize yeter. İşte o yüzden diyoruz ya, e, Giresunspor da diğer takımlar kadar büyük bir camiadır. Diğer takımlar kadar da e, şerefli ve e, önemli bir değere sahiptir. Biz bu önemli değeri elimizden geldiğince sesli bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Zaman zaman sürçülisan ettiysek affola ama şuradan konuşuyoruz arkadaşlar. Şuradan da mücadele ediyoruz. Ee, inandıklarımızı yazıyoruz. İnanmadığımız hiçbir şeyi de yazmıyoruz, yazmıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Ee, iki buçuk, üç senedir YouTube, yani bir buçuk, yani iki senedir YouTube mecrasında e, sizlerin karşısındayım. Ancak onun öncesinde yazılı olarak e, Giresunların hizmetindeydik. Ama e, bizler hemen bir noktaya gelen insanları çekmeye çalışmamız bize bir şey kazandırmıyor. Kazandırmadı, kazandırmayacak da. O yüzden bu hafta buraya Galatasaray geliyorsa bunun mutluluğunu yaşayalım. <clears throat> Bu değer kavramını sahip çıkalım e, ve uzun yıllar Galatasaray'ı burada görelim. Ben Galatasaray'ı ilk defa e, Giresun'da göreceğim arkadaşlar. Geçen sezon on altı Ağustos benim doğum günümdü. O e, maçta Covid'dim. Çok gitmeyi istedim. Hatta dedim yani e, ne olacaksa olsun ama e, birinin vebaline girmek istemedim. Yani evden üzülerek iz-, izledim. E, kahroldum ama o statta yerimi alamadım. Tabii ki Nef Stadyumunda iki defa o mutluluğu yaşadım. E, ama evimizde yaşayamamıştım. Bu mutluluğu yaşayacağız. Cumartesi günü saat on dokuzda karşılaşacağız Galatasaray'la. Dediğim gibi stat full olacaktır. E, onlar da şu, bu hafta e, hani hızlı bir haftaya giriyoruz. üç gün sonra Kasımpaşa ile oynayacağız. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda saat on yedide oynayacağız. Allah nasip ederse bir aksilik olmazsa da İstanbul'da o maça da gitmeye çalışacağım. İstanbul'da da e, Kasımpaşa Stadyumunda e, takımımızın yanında yer almaya çalışacağım. E, İstanbul'a da selam edelim. İlerleyen günlerde netleşecek bu. E, bir isim Giresunspor tarihine geçti demiştim. Bu isim Hakan hocamız, Hakan Keleş. Hakan hocamız Galatasaray maçında da yüzüncü maçına çıkacak. Giresunspor tarihinde de tek dönemde en uzun süre görev alan teknik adam Hakan Hoca. sekiz yüz doksan yedi gündür Giresunspor'umuzun başında kendisi. Ee, Hakan Hoca doksan dokuz maçta ne yaptı? kırk üç galibiyet, yirmi iki beraberlik, otuz dört mağlubiyet aldı Hakan Hoca. Yani istatistik olarak da fena değil. Ee, İnşallah kırk dördüncü e, galibiyetini alarak bizim yüzümüzü de kendi yüzünü de Hakan Hocamız sevindirir. Bizim eksikliklerimiz e, özellikle defans tandemi hepimizi çok üzüyor, hepimizi çok sinirlendiriyor. E, ke-, ke-, keza e, Perez milli takıma gitmemiş olsaydı Adana Demir maçında Yasin e, Kolsuz ya da ne dersiniz adını siz koyun. O hocanın vermiş olduğu saçma sapan kırmızı karttan dolayı bu hafta da yer alamayacaktı. Ama milli takımda Campuzano ile beraber Kolombiya milli takımında Nestor Lorenzo'nun da Allah ne diyeyim yani söylenecek çok şey var ama e, söylemek istemiyorum. Maalesef Campuzano ve Perez bu maçta olmayacak. Meyya'da son dakikalarda Yusuf Sarı tekme attığın, tekme at, atmasına rağmen sarı kartla görmüştü Meyya. Çok saçma sapan kararlar dedik Yasin Hoca için. E, Meyya da maalesef Galatasaray karşısında olmayacak. Galatasaray'ın eksiklikleri ise e, Matias Ross, Kazımcan Karataş, Abdülkerim Bardakçı olmayacak. E, Galatasaray'ın yaş ortalaması yirmi beş nokta sekiz, Giresunspor'umuzun yaş ortalaması yirmi beş nokta iki. Yani ikisi de birbirine yakın e, idealde genç olarak e, hazmet, genç olarak söyleyeceğimiz e, bir takım statüsünde iki takımda. Ama Galatasaray, şimdi gerçekçi olalım arkadaşlar, duygusal olmayalım. Galatasaray favori göründüğü bir maç. Ancak Çotanak Spor Kompleksinde e, Büyük takımlar favori olarak görünse dahi Giresunspor o atmosferi her zaman iyi oynamıştır ve iyi oynayacaktır da. E, Hakan Hoca tabii ki futbolcularını e, bu maçlarda daha iyi motive, hani zaten futbolcu olarak da düşündüğünüzde bu maçta sizin hocanızın da motive etmesine de aslında gerek yok. Çünkü o maçlarda futbolcular vitrin olarak değerlendirilen o vitrinde, o e, arenada kendini göstermek isteyeceklerdir. Futbolcu kardeşlerimiz için de e, inşallah sakatsız, e, sıkıntısız, kırmızı kartsız bir maç olur. Attığımızın gol, yediğimizin offside olduğu bir maç olur inşallah. E, Galatasaray'ın özellikleri bence uzaktan etkili şutları var arkadaşlar. Özellikle Mertens gibi, işte Kerem gibi bu isimler, Sergio Oliveira gibi isimler uzaktan etkili şutları var. Akan oyunda yan ortaları çok güzel yapıyorlar. Icardi ile topu buluşturduklarında genelde topu ağlardan alıyorsunuz. Ee, özellikle Sacha Boey e, gibi, Kerem gibi isimlerin orta yapmasını e, minimuma indirmemiz gerekiyor. E, burada da beklere çok iş düşüyor bu maçta. İlk on birleri konuşurken değerlendireceğiz. Rakibi ikinci bölgede yapmış oldukları presle boğuyorlar adeta Galatasaray. Özellikle Torreira ve Oliveira'nın ikili tandemde e, presleri özellikle defansif orta saha anlamında eksikliklerimizin olduğu haftada işimizin e, zorlaştıran kısımlardan bir tanesi. E, üçüncü bölgede de dediğimiz gibi süratli futbolcuları var. E, Barış Alper'in oynayacağını düşünüyorum ben bu maçta. Kerem gibi, işte Barış Alper gibi, Mertens gibi, Icardi diye sayabiliriz. E, hücum anlamında gerçekten e, muazzama yakın bir performans gösteriyor futbolcular, Galatasaray futbolcuları. İnşallah bu maç Giresunspor'umuzun maçında hata payının e, yüksek olduğu performans gösterirler hücum futbolcuları. İlk on birleri isterseniz biraz aktarayım sizlere. Muhtemel ilk on bir tabii ki bunlar. Giresunspor'umuz kalede Onurcan, Hayrullah, Ramon Arias, Kadir Seven, Alper, Muratcan Görkem, Serginho, Borya, Savicevic ve Bayiç ilk on birle başlayacağımızı düşünüyorum ben. Galatasaray'ın ise Muslera, Sacha Boey, Nelson, Emin Bayram, Emre Taşdemir, Oliveira, Torreira, Barış Alper, Mertens, Kerem ve Icardi ilk on birle başlayacağını düşünüyorum. Ee, zor maç olacak. Ancak e, geçtiğimiz yayında da söyledim. İşte Perez, Campuzano, Meya e, Galatasaray maçında mı olmasın ya da Kasımpaşa maçında olmasın mı diye bir seçenek sunsalardı ben kesinlikle Galatasaray maçı derdim. Çünkü e, hani bazıları bana katılmıyor bu konuda ama saygı da duyuyorum. Şimdi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, işte Trabzon bizim rakibimiz değil derken aynı ligde oynadığımızın tabii ki farkındayım. Onlardan alınabilecek puanları tabii ki puan olarak e, yansıyor puan durumuna ama ben bu puanları bonus puan olarak düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Türkiye kamuoyunu, kamuoyu baktığında Galatasaray direkt üç puan yazıyor. Biz yazmıyoruz tabii ki ama e, Hani Hakan Hoca da hani veya diğer e, futbol severler diyelim. Hani bu maça Giresunspor üç puan e, yazma ihtimali Galatasaray üç puan yazma ihtimalinden daha düşük. Öncelikle bunu anlatmak istiyorum. Hani bu tip puanlar tabii ki puan alabiliriz. Galatasaray'ı yenebiliriz. Hani e, bu eksikliklerimize rağmen yenebiliriz. Şaşırmam, gerçekten şaşırmam. E, nasıl Adana Demir maçından önce e, maalesef bazı Giresun hemşehrilerimiz fark yeriz dediklerinde hayır ben bir puan alacağımızı inanıyorum. üç puan da beni şaşırtmaz dediğim gibi aynı şeyi Galatasaray maçında da söylüyorum. Çünkü futbolcularımız bu tip maçlara özellikle hücum noktasına Borya gibi genç futbolcularımız Allah nazarlardan korusun çok iyi hazırlanıyorlar. Umarım bu maçta da e, hatayı kovalar Borya ve Sergio ikilisi. E, gol atabileceğimizi düşünüyorum ama zor maç. Yani o yüzden Kasımpaşa maçında e, futbolcularımızın sahada yerine on bir dediğimiz e, hani ligin başlangıcından bu zamana bakıldığında on bir başlamış isimlerin Kasımpaşa maçında yer almasını isterdim. Çünkü direkt rakibimiz Kasımpaşa arkadaşlar. E, düşme derecesine bakıldığında e, rakiplerimizden bir tanesi. O yüzden e, Kasımpaşa maçında olmasını isterdim. E, şu anda milli takımdalar, kamptalar Perez ve Campuzano. İnşallah sakatsız bir şekilde geri dönecekler. E, Ve Galatasaray maçından sonra oynayacağımız maçta da inşallah sahada yerini alacaktır Campuzano. Perez kırmızı, kırmızı kart cezalısı bildiğiniz üzere. E, şimdilik aktaracaklarımız bunlar. Galatasaray karşısında Giresunspor'umuza başarılar diliyoruz. Takımımıza her zaman inanıyoruz. Her zaman inanmaya devam edeceğiz. Maalesef transfer yapmayacağız. Transfer döneminde Giresunspor'umuz e, maalesef transfer olmayacak. Üzüntülü müyüm? Tabii ki üzüntülüyüm. Keşke transfer yapsaydık. Ama e, Hakan Başkan'ın stratejisi şu: e, futbolcuyu alıp takımımı borçlandırmak yerine mevcut futbolcularımızın ödemelerinde eksiksiz bir şekilde ödeme yapıp e, futbolcu kardeşlerimizin motivasyonunu arttırayım düşüncesinde. Hakan Hoca, Hakan Başkan'ın stratejisi zaman zaman işe yaradı. Zaman zaman da işe yaramadığı dönemlerde oldu. Ancak ben takımımı idmanda gördüğümde o beşe ikilerde dahi hırslı olduğunu gördüğümde hani e, beşe iki dersin bu bir antrenman öncesi ısınma gibidir aslında ama o ısınmada dahi futbolcuların hırslı olduğunu gördükten sonra dedim tamam, e, bu iş tamamdır, yani takımımız ligi geçen seneden daha yukarıda bitireceğine inancımı daha da arttırdılar. Yani o yüzden e, kimsenin de şüphesi olmasın arkadaşlar. Hani bu takım düşecek mi kavgasını yapalım ama e, takıma yararlı bir şekilde yapalım. Farklı şeyleri kovalamadan yapalım. E, Giresunspor'umuzun adını, Giresun'un adını her zaman duyurmaya çalışalım. Twitter'da işte dediğimiz gibi e, diğer sosyal mecralarda da konuştuğumuz takım Giresunspor olsun. Farklı şeyler kovalamak isteyenler maalesef var. E, ama dediğim gibi ne kazandılar ya da ne kazanacaklar sıfırdan başka hiçbir şey değil. Ama memleket olgusu, memleket kavramı düşünenler insanlar bazen para kazanamazlar ama İnsanların gönüllerinde çok şey kazanırlar. Ben o gönüllerdeki çok şey kazanmaya talibim. İnşallah e, o gönüllerinizdeki e, bir Murat kardeşim, bir Murat abi, bir Murat Ümit abi kazanabilirsem ne mutlu bana. Sevginizi de gurbete gittiğimizde görüyoruz. Çok teşekkür ediyorum. E, Giresun'da yolda izde gördüklerimde çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. E, art niyetli kardeşlerimizi de görüyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Şimdilik aktaracaklarımız Botanik Bahçesi'nden bunlar. Ee, elimizden geldiğince Giresunspor'umuzu konuşmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Tuttuğunuz takım lütfen ama lütfen memleketinizin takımı olsun. Gol attı, iki takım da G ile başlıyor. Lütfen Galatasaray değil de Giresunspor gol attığında ayağa kalkarsanız seviniriz. Ve lütfen e, Giresunspor forması haricinde farklı bir takım formasıyla Giresunspor tribününde yer almayın. Galatasaray tribününde zaten biletler açıklandı. iki yüz altmış T L. Galatasaray tribününde yer almak istiyorsanız e, siz de vicdanınızla baş başa bırakıyorum. Kimliğinde Giresun yazanlara söylüyorum arkadaşlar bunu. E, çünkü olacaktır. E, maalesef e, Giresunspor tribünde yer alıp Galatasaray gol atması için e, dilim varmıyor ama dua eden insanlar da olacaktır. Dedim ya, onlar Araf'ta kalmış insanlardır. Allah herkesin gönlüne göre versin. Tuttuğunuz takım büyük harflerle memleketinizin takımı olsun. Giresunspor olsun. Yeşil beyazlı temsilcimiz olsun. Sayımız birken yüz olsun, yüzken bin olsun, binken on bin olsun ki memleketin sevenler, memleketinin takımını sempati duyanların, gençlerimizin, kardeşlerimizin, küçük çocuklarımızın sayısının arttığında bu takım kırk dört yıl beklemeyecektir arkadaşlar. Buna inancım tam, buna güvendim, buna güvenim tam. Ben inanıyorum ve güveniyorum. Takımımın her zaman, her koşulda elimden geldiğince yanındayım ve e, öğrenmiş olduğum bilgileri de sizlere aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tuttuğunuz takım memleketinizin takımı olsun. Hoşça kalın.